Merhaba arkadaşlar, ben Serkan Aydoğan. Bugün yeğenim Toprak Aydoğan'la Topluma Hizmet Uygulamaları dersi için meyve tohumlarını ekip onları fidan yapıp toprağa dikeceğiz. dört erik çekirdeği, dört kiraz çekirdeği ve dört kayısı çekirdeğimiz bulunmaktadır. Etrafı biraz dağıttık ama inşallah annemiz bir şey demez. Evet, gördüğünüz gibi meyve tohumlarını ektik ve e, bunlar baş çıkarana kadar bardakların içinde kalacaklar. Biz sulayacağız her gün tabi. Baş çıkardıklarında onları toprağa ekip inşallah topluma hizmet uygulaması için güzel bir şey olur.